Ne güzel evmiş. Kimse yok galiba, ha?
Tamam mı? Gördün mü yaşadıkları yeri de? Gidelim mi artık?
Tamam. Dur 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 bir saniye. O mu?
Ya Deniz!
Affedersiniz. Mümtaz Sokak nerede biliyor musunuz acaba?
Bilmiyorum.
Hay Allah. Ben de burada oturuyorsunuz diye biliyorsunuz sanmıştım.
Ben de burada yeniyim, etrafı pek bilmiyorum.
O sokakta şey varmış. Fırın. Ben fırının olduğu sokağa gideceğim de. Acaba siz fırını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Aman aman kocasının arkasından da bakarmış. Kim bu be? Bilmem.
Gerçekten bilmiyorum. Kusura bakmayın, acelem var da.
Titriyorsunuz.
Aa, ne oluyor ya?
Hasta mısınız?
İyi günler.
Bu şey olmasın. Kardeşi kardeşi.
Abi. Benim Deniz.
Ha, ben söylemeye çalıştım ama durmadan yedim kapıları yüzüme tabii.
Seni görmek için çok uzaktan geldim.
Kandırdı beni, ne yapayım? Söz vermişti uzaktan bakacağım diye. Ya ne yapayım? Oldu olan. Karşılaştılar. Bilmem, Kerim görmesin diye uzaklaştım oradan.
Ben yıllarca babamdan seni dinledim. Hep çok merak ettim. Sonunda çıktım geldim. Lütfen beni geri çevirme. Ben yaşanan bütün olumsuzlukların dışındayım. Hayatta en son kızacağın kişi benim. Lütfen. Kerim? Merhaba. Sen Fatmagül müsün? Ben Deniz. Kerim'in kardeşiyim. Tabii çirkin bir şey beklemiyordum abime.